Merhaba sevgili kovalar. Bugün 25 Şubat 2014 Salı, Mars günündeyiz. Bugün hem siz hem de çevrenizdeki kişiler normal günlere göre daha sessiz ve sakin olabilirler ve bu da herkesi daha memnun edebilir. Dinlenmek için bugünü değerlendirebilirsiniz. Gün içerisinde iletişim biraz daha azalacak gibi görünüyor. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 26 Şubat 2014 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Oğlak Burcu'nda ilerleyen ay öğlen 12.50'de Mars'la kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay 16.55'te Kova Burcu'na geçiş yapacak. Sabah ve öğle saatlerinde ilişkiler konusunda bazı anlaşmazlıklar ve huzursuzluklar yaşayabiliriz. Tepkilerimizi kontrol etmekte zorlanma, ani çıkışlar, öfke ve gerginlik yaratabileceği gibi acele ve düşüncesizlik nedeniyle sakarlık ve kazalara da yol açabilir. Ayın boşlukta olacağı öğle saatleri yeni girişimler, toplantı ve anlaşmalar için çok uygun olmayabilir. Sonuç almakta zorlanabileceğimiz gibi daha sonradan fikir değişiklikleri de yaşayabiliriz. Öğleden sonra Ay Kova burcuna geçince daha özgür ve sosyal enerjiler etkili olmaya başlayacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.